Arkadaşlar görgüsüz ayakkabısı buldum. Kırmızı solucan. Sizce bugün kim resim kursuna yazıldı? Annemin kamerası niye böyle? Ha, daha düzeldi. Vallahi arkadaşlar yüzüme nur indi. <laughs> Çünkü annemin telefonu böyle.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün kilerde kilitli kaldık. <laughs> Bilerek kilitli kaldık bu arada.
Benim ismim Ayşe Nazlı bu arada.
Flirt back, taking off a skirt, let her wear my shirt, but she leave, I'ma need my shirt back. Baby, you know how I go. One time for my LA sisters, one time for my LA hoes.
Arkadaşlar ben biraz beyimden eksik olduğum için sahur vlogunu sabah çekiyorum. Bu arada sabah derken yeni bir araya girmek gibi oldu. Bu araya girmemde size şunu demek istiyorum. Yeni bir Instagram hesabı açtım. Meyra Yarar _Official hesabı. Aşağı bırakıyorum. Takip ederseniz çok sevinirim. Beni takip eden 4 kişi falan bir 200-300 olunca takip edeceğim. Bunu söylemek istiyorum. Hemen açıyorum. İnsan acıkınca niye bunlardan ya anlamıyorum ama. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size tam net konuşamadığım için şu an videoyu size birazcık anlatacağım. Şimdi ben babamı aradım dedim. Bayramda babam bildiğiniz gibi, yani bilen bilmeyen kanalımıza yeni katılan arkadaşlara söyleyeyim. Benim babam İstanbul'da yaşıyor. Yani biz de İstanbul'da yaşıyorduk. Ama sonra annemin tayini buraya çıktığından dolayı buraya geldik. Babamı aradım, işte bayramda gelecek misin dedim. Babam da hayır dedi. İşte 3 günlük, 5 günlük bir tatil dedi. O kadar da gelmeyi düşünmüyorum dedi. Sonrasında beni arayıp özledin mi beni dedi. Sonrasında işte ablamı falan da arayıp beni özledin mi demiş. Biz de hani özledik dedik. Sonrasında o da işte gelmiş ama habersiz gelmiş. Biz anneannemgilde kalıyorduk. Hemen bizim eve geldik birkaç eşyamızı alıp. Ve bu bizim evde de benim gördüğüm, yani çok net çok az gördüm. Hatta toplasam 2-3 gün kaldığım bir odam var. O odamda birazcık işte takılarımı falan aldım odamdan.
Şu an bu bulunduğum yerde misafir odası. Bizim odamız, yani bu odanın misafir odasında bir sürü çok güzel süsler var. Ve bu süslerin bazıları eskiden almış, bazılarını annem yeni almış dekor güzel olsun diye. Size şimdi birazcık burayı göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten ben misafir odamızı çok fazla beğeniyorum. Hem yani eski gibi, mesela bakın koltukların eski gibi. Hem de yani dekorunu bir görseniz, süslerini, odadaki süsleri birazdan göstereceğim. Görseniz gerçekten böyle hani nasıl diyeyim, çok böyle hani nasıl anlatsam bilemedim ama camdan süsler diyeyim, süsler diyeyim yani arkadaşlar, ben demeyeceğim. Yani size ben demeyeceğim. Konuşamıyorum. Neyse işte o şekilde size şimdi birkaç tane süsü göstereceğim. Özellikle çok beğendim. Bir de şurada bir vitrin var. Burada bir vitrin var. Size bunların içindekileri göstereceğim. Birçoğunda tabak ya da çatal seti olmalı ama ben de bilmiyorum. Yani en son gördüğümde biraz küçüktüm. Gelin birazcık buradakilere bakalım. Vitrinimsi bir şey var burada. Demin oturduğum yerde burası. Görünüşü bu şekilde. Telefonumda buraya sabitlemiştim. Koymadıysam falan. Bizim evin en büyük yerlerinden biri ve dekorunu falan çok beğeniyorum. Burada bir adet mum var. Kirpik şey yapıcı, saç bakım kremi. Birazcık saçıma bakalım. Allah Allah. Bir dakika, şurada tarak olmalıydı. Tarak bulalım önce bir. Tarak, tarak. Allah Allah. Burada hiç tarak yok. İlk defa hayatımızda burada hiç tarak yok. Neyse elimizde tarak, şaka şaka tarak getirip geliyorum. Bulamadım. Rabbim ya Resulallah. Dur, burada olmalıydı. Ben de görmüştüm. Nasıl olabilir? Allah'ım. Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum artık. Taraksız olalım. Bir şey olmaz. Zaten bu saç bakım kremi illa tarakla yapılacak diye bir şey yok. Öncelikle şu saçlarınızı birazcık yani sizin de varsa tarayın. Benim zaten saçlarım çok güzel <laughs> bence. Şu an birazcık şöyle yaymaya çalışıyorum saçlarımı. Şimdi arkaya doğru atın ve attım sanırım. Şimdi bunu alıp bolca dans edebilirsiniz. Yeter ki çalkalansın. Şu an çok iyi. Köpürdü tam kıvamı. Ay bir dakika şimdi.
Ay, benim sıkma şeklim. Şimdi tarak lazım. <laughs> İlla ki değilim. Elinizle de yayabilirsiniz. Ben elim